Sıcak yaz aylarında ne yapsam diye düşünüyorsanız size hem vitamin değeri çok yüksek, hem pratik, hem de lezzetli bir tarifim olacak. Şöyle yaklaşın, gelin yapalım beraber. Yoğurdumuzu güzel bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sonra su ilavemizi yaparak karıştırmaya devam ediyoruz. Hemen arkasından da hazırlamış olduğumuz dövmelerimizi, kuru fasulyemizi, nohutumuzu ve yeşil mercimek seviyorsanız mutlaka haşlanmış olarak hepsini ekleyin. Hemen arkasından da nanemizi birazcık böyle kokusu çıkana kadar hazırlıyoruz. Hemen arkasından çorbamızla buluşturuyoruz. Harika bir lezzet çıkıyor ortaya. En güzel tarafı tadım testi. İddia ediyorum, bayılacaksınız. Evdeki herkes de çok sevecek. Deneyin, bana teşekkür edeceksiniz.